Hemen arkadaşlar. Benim adım Ahmet. Ve bu da benim Roblox videom. Vaça. Evet arkadaşlar. Ben Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendimi tanıtacağım sadece. Arkadaşlar yani bir şey yapmayacağım. Hmm. Bakalım burada güzel bir şeyler var mıymış? Ana! Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bakar mısınız? Dur ya, olmadı. Bakar mısınız arkadaşlar? Biri çok doğru bir şey yazmış. Bok İsrail yazmış. Aynen, İsrail tam bir bok. Arkadaşlar durun. Evet, azıcık bir şöyle bir şey açayım. Hı, oldu tamam. Birazcık ısı, birazcık telefonun ışığını açtım arkadaşlar. Bu arada sabah sabah olmak. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim e, benim en sevdiğim araç ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu durumda. Anda bu. Durun arkadaşlar, bir şöyle bir arabamı kilitleyeyim. Kardeşim İn kral mı? Arkadaşlar şimdi şu Brookhaven'daki bir çok eski bir ev var ya arkadaşlar, hani yıkık dökük böyle, rengi de hala kalmış. İşte şu önünüzde gördüğünüz eve gidiyoruz. Arabayı şöyle bir şuraya park edelim. Arkadaşlar geceleyin buraya gelirsek ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir anda karşınıza bir hayalet çıkıyor. Uuu. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey ol, ol, oy, ol, ol. Konuşamadım.
Evet arkadaşlar. Şimdi de şöyle bir telefon alalım. Telefonum. Canım benim. Ne yapıyorsun? Hı? Arkadaşlar bu arada arkadaşlar arkadaşlar ben biraz hastayım. O yüzden arkadaşlar videoda öksürürsem kusura bakmayın. Onu söyleyeyim dedim. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi kendime çocuk yapacağım. Yakışıklı güvenlik. Evet şimdi çocuk yaptım kendimi. Çocuğum ben artık. Ve arkadaşlar wow. Çöp kutusuna girdim. Çöp kutusuna girdim. Arkadaşlar şu anda ben çöp kutusu muyum neyim ya? Arkadaşlar bu arada Brookhaven'ın oyuncakları çıkmış. Yani almak isteyen varsa biraz zor alırsınız. Ee, ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Bir baksanıza. Uy, çok güzel. Alasım geldi arkadaşlar. Ama alamam. Arkadaşlar bu arada onu kim yapmış diye sorarsanız Brookhaven'ın yapımcısı. Yani Wolfpack. Arkadaşlar ben Brookhaven'ın yapımcısını biliyorum. Arkadaşım değil ama. Ee, bir yerden baktım arkadaşlar kimmiş diye. Ama nereden baktığımı söylemem. Evet arkadaşlar şimdi de başka bir oyuna giriyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu anda um, şey hmm, Minecraft'a girmedim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi Roblox'a girdim ama Roblox'taki Minecraft.
Arkadaşlar ben şurayı bir gezeceğim. Aa, orada birileri var. Gelin arkadaşlar onların yanına gidelim. <clears throat> Onlar burada, tamam. Kardeş ne yapıyorsun ya? Ya korkutmasana lan çocuğu. Gel lan buraya. Sana bir kere vurmadan içim rahatlamayacak. Gel lan buraya. Biraz bir canım gitti ama olsun. Arkadaşlar Minecraft oynayanlar kim? Yorumlarda belli etsinler. Minecraft oynayanlar kendilerini. Gel lan buraya. Sana bir kere vurmadan içim rahatlamayacak adamım. Allah sana. Aa, aa, aa. Arkadaşlar durun. Drop deyince atıyor arkadaşlar. Ben şimdi de bir evine gizlice girdim. Hayda. Yanlış yere geldik. Bir de yukarıya bakalım arkadaşlar. Aa, selamun aleyküm. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.